Hadi seni gömeyim, otur yere. Yat yere.
Dur bunu ben gömeyim önce.
Terliği mi gömeceksin? Terliği öyle gömemezsin ki, içine sokman lazım terliği. Gel.
Şimdi
Şimdi sen yat, ben seni gömeceğim, tamam mı? Ece sen de gel.
önce kazalım.
Abiyi gömelim. Kazalım önce. Şurayı kazalım gel. Şurayı şurayı. Heh, yat şimdi sen, poponu buraya koy. Ertuğrul yatsana. Heh, şimdi Ertuğrul'u ben gömüyorum arkadaşlar. Ece de geldi bana yardıma. Koy Ece. Abinin ağzına koyma ama sakın kumları. Tamam mı? Hadi buraya da koyalım.
Buraya koy.
<laughs> Ayaklarına da koy Ece. Ayaklarına da. Ayaklarına da koy Ece abinin. Ayaklarını da koy. Video çekiyorum. Evet hadi Ece. Koy buraları buralara. Buralara doğru koy. Koy ayaklarını da kapa abinin. Ay Ertuğrul Emir çok sıcak kumlar. Ben elleyemiyorum. Yandın mı?
Gömdüm.
Yandın mı? <laughs> Kollarını da uzat. Uzat kolunu. Uzat kolunu. Yere koy. Yere yere kolunu yere koy. Yere koysana kolunu Ertuğrul. <laughs> Ya niye kalktın? Ece gel ben seni gömeyim gel. Sen yat Ece. Heh, Ece o kafasını da koydu Ece. Ertuğrul. Ece komple yattı. Ece hop. <laughs> Ece'yi gömelim hadi.
Ece'yi gömelim.
Hadi gömelim Ece'yi. Aa bezin içine gidiyormuş Ertuğrul kumlar. Dur dur. La o üstüne koyma çocuğum.
Koyalım koyalım.
Koyma koyma. Ya oğlum ne yapıyorsun? Kafasına niye atıyorsun? Atma kafasına. Atma kafasına oğlum. Kafasına niye atıyorsun ya? Aa kedi çocuk geldi. İnanmıyorum. Kuş da uçtu. Ya kedi çocuk bizim kuşumuzu korkuttun sen. Kuşum. Kedi çocuk. Kedi çocuk çok güçlü, çok hızlı. Hızlı kedi çocuk. Hızlı kedi çocuk hem de. Çok hızlı. Aa, inanılmaz hızlı kedi çocuk. Kedi çocuk sen ne yapıyorsun? Aa, koltukların tepelerinde ya. İn aşağıya Allah aşkına. O nasıl bir hareket öyle? Ya kedi çocuk sen ne yapıyorsun ya? Aa bu kedi çocuk nasıl bir kedi çocuk Allah aşkına? Bir dakika kedi çocuk birazcık dur- durur musun lütfen? Bir yardım isteyeceğim senden. Kedi çocuk bebeğim yukarıda kaldı, yardım eder misin?
Ederim tabii ki de.
Tamam o zaman hadi gel benimle. Çocuk bak burada bebeğim kaldı, yardım eder misin bana? Lütfen. <gasps> Bebeğim orada kaldı, yardım et bebeğime. Aa, aferin kedi çocuk sana, teşekkür ederim. Kurtardım bebeğimi. Ay canım bebeğim benim. Hoş geldin bebeğim. Yaşasın. Kedi çocuk bebeğimi kurtardı. Kedi çocuk gidiyor musun?
Diğer kedi çocuk, kedi çocuk çok güçlü, çok hızlı. Hızlı kedi çocuk, hızlı kedi çocuk hem de. Çok hızlı. Aa, inanılmaz hızlı kedi çocuk.